Arkadaşlar bugün sizlerle Sterling'in bu Pyrotechnic diye işaret fişeğini inceleyeceğiz. Bazen havai fişek diye de geçiyor. 3 tane rengi var galiba bunun. Bakalım içinde ne var ne yok görelim. Ben de ilk defa keseceğim. Yeni elime geçti zaten, çok bulunmayan bir şey bu. Paketi şu şekilde. 150 lira para verdim ben. 10 tane var içinde. Tanesi 15 liraya denk geliyor. Bakalım hep beraber görelim. Şimdi ben bunu kendim de kesebilirdim ama istedim ki hep beraber öğrenelim. Ne barut var içinde, hani tabii bu yanan kısımları biz yapamayız da hani barutu konusunda falan en azından fikir sahibi olalım. Şöyle fişek komple 18.47 gram, 18,5 gram geldi. Öyle söyleyeyim. Bakalım şöyle görünüyor. Keselim bakalım ne çıkacak içinden. Bunu çok dikkatli kesmeye çalışıyorum. Çünkü içindeki malzemelerin ne olduğunu bilmiyorum ben. Şöyle çıkartmaya çalışayım. Şöyle R yazıyor. Herhalde bu İngilizce red demek. Böyle içinde şöyle yanacak bir madde var galiba. Böyle R yazıyor. Hızlı düşmesinin sebebi de herhalde bu etrafındaki alüminyum kapaktır. Alüminyum kaptır. Hani böyle atınca hızlı düşüyor biraz. Herhalde bu bundan kaynaklı. Ondan sonra burada bir sonraki kutucukta V yazıyor. Bu da herhalde white demek İngilizce. Bu da o anlama geliyor herhalde. Burada da arkadaşlar G yazıyor. Bu da green demek galiba. Öyle isimlendirmişler. Şimdi şöyle bakalım hepsine. Ben hemen ayarlayayım arkadaşlar. Red, green, white diye adlandırdım ben. Bu R red demek herhalde. G green demek İngilizce. Bunların hepsi İngilizce diye tahmin ediyorum. V de W'da white demek. Red, green, white. Kutunun üstünde de gördüğünüz gibi en üstte beyaz olan Ortada yeşil, en altta da kırmızı olan. Yani red kırmızı renk anlamını, kırmızı rengi ifade ediyor red. G green yeşil rengi ifade ediyor. W da white demek, yani beyaz rengi ifade ediyor. Ben öyle adlandırdım. Yani öyle anlamlandırdım. Şöyle içlerindeki maddenin rengine bakarsak hepsi aynı gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar barutunun gramajına bakacağız. Bakalım ne kadar çıkacak. Taresini alalım. Şimdi içinden şöyle şey var. Plastik kapak var. Bakalım ilk önce şöyle bir dökelim. İçinden plastik kapağı çıkartacağız şimdi. Şu fişeğin ucuna takılan plastik kapaklardan koymuşlar. Bir zararı yok. Yani öyle düşünüyorum. Sonuçta bu randımanlı gitmesi beklenen bir fişek değil. Şöyle 1 gram civarında bir barut koyulmuş. Barut şu şekilde ama cinsinin ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde GM serisi bir baruttur. Öyle tahmin ettim ben. Şimdi kapsülüne bakarım. Kapsülüne bakamayacağım. Böyle içi tam görünür mü bilmiyorum. Buradan ben gördüm. Nobel Sport 688 serisi bir kapsül. Şöyle arkasından da bakarsanız görürsünüz. Sterling benim beğendiğim bir markadır. Tavsiye ederim. Fiyatı biraz pahalı ama onların da elinden gelen bir şey yok. Çünkü kur yüksek. Mecbur bu fiyattan satmak zorundalar. Bu da keyfi atılacak bir fişek değil zaten. İşaret fişeği hani. 150 lira kötü bir fiyat değil. 15 dolar bandında. Normal yani bence. Kurdan dolayı bu şekilde satmışlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde inceledik. Yeşil, beyaz, kırmızı renklerinde havai fişek mi diyelim artık, yanan şeyler var. Güzel arkadaşlar. Bunları atarken tabi dikkat ediyoruz. Kuru yanmaya müsait alanlarda atmıyoruz. Orman yangınlarına sebep olacağından dolayı veya hiçbir bitkinin yanmasını istemeyiz biz. Doğal yanmalar dışında tabi onu da istemeyiz. Elimizden geldiği kadar özen gösterirsek iyi olur. Kovan olarak da herhalde T2 tipinde bir kovan bu. Sarısına bakılırsa metal kısmına. Çok da güzel.
İyi yapmışlar yani. Plastiğin sertliği falan da güzel. Hoşuma gitti. Keşke bunun T4'ünü falan yapsalar. Piyasaya sürseler de biz de kurşun için kullansak bunu. Çok da iyi olur. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Böyle. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İzleyen arkadaşlara da iyi seyirler.